Merhaba arkadaşlar, ben bildiğiniz üzere Granny 3'te sadece dede ile trenle kaçmıştım. Şimdi Granny 2 çekeceğim. Bunda da sadece dede ile kaçacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Bu arada ne ile kaçabilirsem. Kesin şununla kaçacağım diye bir şey demiyorum size. Ne ile kaçabilirsem kaçacağım. Büyük ihtimal sol ya da sağdan gelecek. Üstten gelme ihtimali sıfır. Nasıl bildim? Gördü, gördü, gördü. Helikopter key. Aha, aha, görmedin ne desem beni görmedin. Görmedin. Ne, ben o dededen nasıl kaçarım? İnşallah müzik çalar ya da ileriye doğru gider. Kaç. Bot key çıktı bu arada. Abi başka bir zaman oynarım. Her şey çıkar. Çıkmayacağı tuttu hiçbir şey. Şöyle bir silah çıksa ballı başlamış olurduk ama çıkmadı şansım. At bunu kaç. Çal çal.
Bitiyor. Nasıl bakıyor örümcek nasıl? Merak etme, sana da gelecek sıra örümcek. Dede yukarıda kesinlikle. Aynen öyle, yukarıda dede. Oha. Vay, sesi duymuyor. Sağır dede ya. <laughs> Şansıma bak. Dede sağır. Abi bu kadar da şanssız başlanmaz ki oyuna. Oy. Al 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 al. Bu da devir de gelsin. Neyse ki ben orayı açtım. Şimdi bir renç burada, tamam. Şurayı da açayım, ne olur ne olmaz. Granny. Arkadaşım gel şuraya lütfen dede. Aşağıda olduğundan eminim.
Şimdi aşağıya gideceğim. Karşı karşıya geleceğim diye gitmiyor. Dede de gelse 2 saat gelmiyor. Ayak sesleri duyuluyor ama. Aha! Aha! Böyle aha dersin. Tamam hemen doldurayım şunu. Aşağıda sanıyorum ben de abi. Ne ara çıktın sen o yukarıya? Şöyle. Dede çekil ya. Tam da yerine düşmüşsün. Al şimdi bunu. Bilmiyorum. Lan. Bundan da güzel bir şey çıkıyor muymuş? Ne sevinirim ama. Bunu da al. Şu kapı kolu o en sonki iş. Öldüreceğim lan senin çocuğunu. Çocuk da çocuğa benzemiyor ki, hayvan resmen. Karşı karşıya gelmeyeyim de. Bir şey yok. Dede daha canlı değil, ayak sesi yok. Al şu şapkanı. Git çocuğun yanına öldür. Gelsene bebek.
Aha. Ne oldu? Ne oldu paşam? Koydum yaşa. Tamam, üçüncü parçanın yerini de biliyoruz. Easy. Tamamdır. Lazım diye. İyi bir şey çıkar mı bana hiç? İyi kesmiş. İkisi de şeyin masasında. Deden yattığı yerin masada. Ben şu silahı alayım. Şimdi dede gelir ne eder? Başıma bela olmasın. Bu arada doğmuş dede. Yok ya, doğmamış. İnşallah kaçabileceğim.
I see you. Görmedin. Görme beni. Küserim bak sana, görme beni. İyi ki önceden gelmişim, yoksa öleceydin. Dede müzik söylüyor. Sınırsız ammo. Ammo. Bir de sınırsız ammo. Allah. Dede yatıyor mu bana mı öyle? Of of of. İyi ki oradan çıkmamışım. Git şimdik. O dede buraya gelecek. I see you. Öldü. Sen bizi öldürüyorsun. Etçik de bizde olsun sıra. Değil mi ama? Hadi bismillah. Oldu. Aga be, doldur. Şöyle. Tamamdır. Aa, ben örümceği de öldürmedim. Abi nasıl unuttum ben? Örümceği öldürmedim ya. Nasıl ya? Burada bir şey bulduk diye hatırlıyorum ama neyse. Şimdi.
Hadi bismillah. Arkadaşlar ben bir tuvalet molası yapacağım. Geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Ay örümcek acıkmış. Lan. Sakın ha dede, öldürürüm seni. Gelme buraya. Botkey. O bu şu. Şeyler buldum. Ana! Korktum lan. Birden önüme çıkıyor arkadaş. Şimdi öldürmenin tam zamanı. Al geber. Öldü. Ne bağırıyorsun moruk? O levye. Almazsam olmaz da benim level'de. Anırma. Bak anırıyor da. Slender'ına bağırma. Dik. Levyeyi al yanından. Git aşağı. Oo buldum. Pet okey. Tam bu alırım kardeşim, sıkıntı yok.
Şunu da açayım da. Bırakayım şuraya bir. Ne ihtiyacımız vardı buna ya? He, şuraydı herhalde, aşağı olmasa lazım. Şunu bırak şöyle. Pet okey, şu helikopterin orada olması lazım da ben silahı nereye bıraktım? Neyse boş. He, şeye bıraktım, örümceğin oraya. Makas, bant. Bakalım ne işe. Suyu mu kesiyordu, ne yapıyordu, bir şey yapıyordu da unuttum. Gel dede.
Tarık mutfağa kediler girmesin, tamam mı?
Tamam. I see you. Geber. Tamam. Kaçıyorum. Bu kadar.
Depremle gidersen yedek anahtarı vereyim mi? Yedek anahtarın yerini biliyor musun? Kapıyı çek.
Buyurun.
Bak kapıyı açtıktan sonra geri koy, tamam mı?
Tamam. O lazım değil ama açtım, neyse olsun. Hadi bakalım.
Al bunu al sen.
Aç şurayı. At bunu. Tak şunu. Şimdi Levi yukarıda. İnşallah dede uyanmadı. İnşallah uyanmamışındır dede.
Uyanmamış daha. Hı. Tamam. Hadi bakalım. Güle güle. Bitti. Böylece bir videonun sonuna daha geldim. Dede ile kapıdan kaçtım. Ana kapı. The end. Son. Hadi bakalım.